يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.
İnne şecerete zakkum ta'amul esim. Muhakkak ki o zakkum ağacı nasıldır keyfiyetini tam bilemiyoruz ama taamul esim denilerek kimlerin taamı olduğu ifade olunuyor. O günahkarların yiyeceğidir. O şeceretü zakkum günahkarların yiyeceğidir. Cehennemlikler ne yiyecekler? İşte Kur'an o noktaya işaret ediyor. Cehennemliklerin yiyeceği şey işte budur. Zakkumdan yiyecekler. Bizim memleketimizde zakkum denilen şey değil tabii ki bu. Acı olan şeylere bütün memleketlerde zakkum demişler. Her memleketin bir zakkumu var kendine göre. O memlekette nasıl bir en acı şey neyse, hangi ağaç ise ona o memleketin insanları zakkum demiş olabilirler. Bizim zakkum ile Pakistan'ın zakkumu, Mısır'ın zakkumu birbirinden farklı olabilir. Bilemiyoruz nasıl bir şey olduğunu. Ama Allah Azze ve Celle buyuruyor ki o günahkarların yiyeceğidir. Onlar başka bir şey yemeyecekler yani. Cennetliklere biraz sonra ne gibi nimetler verileceği belirtilecek. Burada ise cehennemlikler önce söyleniyor. Bazı hocalar cehennemden hiç bahsetmemeyi modern hoca olmak zannediyorlar. Cehennemden hiç bahsetmemeyi bir marifet sanıyorlar. Bunu bir davet yöntemi zannediyorlar. İnsanlara cehennemi değil cenneti anlatalım diyorlar. Allah onlar gibi düşünmemektedir. Onlar Kur'an'ın metodunu izlemiyorlar. Kendi kafalarına göre bir yol tutturmuşlar gidiyorlar. Allah Azze ve Celle yerine göre cehennemi de anlatmaktadır, cenneti de. Onlar sadece cenneti anlatmayı hocalığın, güzel hocalık zannediyorlar. Hocalığın gereği bu zamanda budur diyorlar. İnsanlara dini, imanı sevdirmek lazım, namazı, niyazı sevdirmek lazım diyorlar. Onun için hep cenneti anlatalım diyorlar. Ama Allah Azze ve Celle cehennemi anlatıyor. Demek ki insanların bunları duymaya ihtiyacı var. Demek ki sadece cennet arzusuyla insanlar harekete geçmiyor. Hayırlı işleri yapmıyor. Demek ki insanlar sadece cennet arzusuyla günahlardan uzak durmuyor. Demek ki insanların cehennem hakkında bilgi sahibi olması da lazımdır.
Demek ki insanlar cehennem azabını bilmelidirler. Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet cehennem azabını anlatmaktadır. Demek ki insanların buna ihtiyacı vardır. Sadece muhabbete değil, aynı zamanda korkuya da insanın ihtiyacı vardır. Hristiyanlıktan etkilenmişler. Hristiyanların Allah anlayışı bu şekilde. Hristiyanlar sadece merhametli olan bir Allah'ı kabul ettiler. Onların inanmış olduğu Allah azap etmeyen, cezalandırmayan, intikam almayan bir Allah. Onların inandığı Allah sadece kendini sevdirmeye çalışan, korkutmayan bir Allah. Halbuki Allah kitabında korkutmaktadır aynı zamanda. Elbette ki insan Rabbini sevmeli. Elbette insan öncelikle buna ihtiyaç duyar. Sevmeli, severek ibadet etmeli. Elbette ki makbul olan budur. Ama insanın nefsi kuvvetlidir, şeytan kuvvetlidir. İnsanı aşağı doğru çeken yer çekimleri kuvvetlidir. Bunlara karşı koyabilmesi için cehennem azabından da korkması lazımdır. Allah kitabında kendisinden korkulmasını da istemektedir. Onlardan korkmayın, sadece benden korkun demektedir. Ve khafuni in kuntum mu'minin. Sadece benden korkun eğer mümin iseniz. Allah Azze ve Celle kendisinden korkulmasını da istiyor. Kullarının kendisini sevmesini de istiyor. Hem sevilmeye layıktır hem de korkulmaya layıktır. Sadece sevilen bir Allah insanın doğru bir hayat yaşamasını gerçekleştiremeyebilir. Aynı zamanda korkulması icap eder. Cehennemden korku lazım. Her devletin mahkemesi var. Her devletin hapishanesi var. Nasıl olur da Allah'ın şu büyük memleketinin bir hapishanesi olmaz? Nasıl olur da her memlekette hakim var, savcı vardır da nasıl olur da Allah Azze ve Celle hakimlik yapmaz? Nasıl olur insanlar hükmederler de ceza verirler de Allah vermez? Her memlekette mükafat var. Hem mükafat var, hem hapishane var, hem ceza var. Demek ikisine de ihtiyaç var. Bir okulda hem ceza var, sınıfta kalma gibi, hem teşekkür takdir alma gibi mükafat var. Demek ki her ikisine de lüzum var. Ama onlar sadece sevilen bir Allah anlayışını vermek istiyorlar. Sadece sevilen bir Allah, korkulmayan bir Allah anlayışının sonucunda yeryüzünde günahlar çoğalmıştır.
Allah Azze ve Celle burada kendisinden korkutmaktadır. O zakkum ağacı, taamul esim, günahkarların, isim sahiplerinin, büyük günah işlemiş olanların yiyeceğidir. Onlara başka yiyecek verilmeyecek. Kendi irinlerini yiyecekler. Zakkum yiyecekler. Boğazda duran yiyecekler onlara verilecek. Cehennemde tomruklardan bahseder Kur'an. Boğazda duracak olan yiyecekten bahseder. Kaynar sudan bahseder Allah Azze ve Celle. Ateşten bahseder. Demek ki insanın bunları bilmeye ve bundan korkmaya ihtiyacı var.